Merhaba arkadaşım, matematikle ilgili sorunlar mı yaşıyorsun? Veyahut da matematikte iyisin ama daha da iyi mi olmak istiyorsun? O zaman seni LGS, TYT, AYT, KPSS hatta ÖABT matematiğe kadar her düzeyden konu anlatımı soru çözümü yaptım. Kolay, orta, zor seviye sorular çözdüğüm, hatta olimpiyat soruları ve kabul soruları çözdüğüm, matematikle ilgili hikayeler anlattığım, matematik felsefesi üzerine konuştum. Kısacası matematiğe dair her şeyi içeren kanalımı takip etmeni öneririm. Merhaba değerli arkadaşlarım, an itibariyle KPSS ön lisans sınavı sonlanmış durumda. Sınava giren arkadaşlarım ÖSYM sitesi üzerinden temel kitapçık görüntüleme ile sorularını ve cevaplarını kontrol edebilirler. Çıkar çıkmaz tabii herkesin merak ettiği şey sınav nasıldı, kolay mıydı, zor muydu? Kolay ve zor olması çünkü sonuçları etkileyecek. Sınavdan çıkan öğrencilerimden ve sınavdan çıkan birçok arkadaştan Telegram gruplarından aldığım yorumlara göre bir değerlendirme yapmayı düşünüyorum. Bu kesin bir değerlendirme değildir arkadaşlar. Kesin değerlendirmeyi elime soruların PDF'e ulaştıktan sonra yapacağım. Bugün içerisinde olacağını düşünüyorum. Mutlaka takipte kalın. Bu arada öncelikle şu bilgiyi vererek başlayalım arkadaşlar. KPSS ön lisans sınavı 20 Eylül'de açıklanacak. Tarih bilmeyen arkadaşlar vardır. 20 Eylül'de açıklanacak. Arkadaşlar öncelikle değerlendirmeye başlayalım. Türkçe, matematik, tarih, coğrafya şeklinde. Arkadaşlar Türkçe sınavı, bu arada ben 2022 KPSS ön lisans ile kıyaslayarak ilerleyeceğim. Türkçe sınavı bana kaldıysa arkadaşlar orta üst. Şöyle yazalım hatta. Sınavın Türkçe kısmı orta üst diyelim arkadaşlar. Şimdi kriter olması açısından şunu belirteyim. 2022 sınavını, Türkçesini, 2022 Türkçesini orta seviyeyi kabul ediyordum. Bu sene Türkçe'de özellikle de öğrencileri, sınava giren adayları diyelim, öğrenci az alışkanlığı olmuş arkadaşlar. Sınava giren adayları şaşırtan kelimeler, paragraflar var. Bazı zorlayıcı kısımlar var. Biraz daha orta üst desek, hani aşırı aşırı zor diyemeyiz tabii ki ama biraz daha orta üst diyebiliriz. Matematik adına zorlandıklarını gördüm. Şimdi matematik adına biraz zorlandıklarını gördüm fakat zor diyebileceğimiz bir matematik olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Soruları az buçuk duyduğum kadarıyla ve adayların tepkilerine göre biraz daha böyle yine burada da orta üst seviye olduğunu düşünüyorum. Yine tekrar belirteyim arkadaşlar. 2022'de orta üst seviyeydi. Şimdi ikisine de orta üst seviye dedim ama bu seneki biraz daha zor olduğunu da göz önüne almak lazım. Yine devam edelim arkadaşlar. Tarih tam anlamıyla bir klasikti. Evet biraz zorlananlar da olmuş bu arada. Hani sorular klasik sorulardı aslında. Yani beklediğimiz sorular olduğunu düşünüyorum. Fakat yine benim beklediğimiz sorular olması soruların kolay olduğu anlamına gelmez. Tarih sorularına ben orta seviye Yorumunu yapmak istiyorum arkadaşlar. Orta seviye sorular olduğunu düşünmekteyim. 2022 yılında da yine orta seviye sorular vardı. Arkadaşlar bu arada analizin bitmesini bekleyin. Bu kesin değildir. Dediğim gibi kesin analizi yapacağız. Şu anda arkadaşların kafasında soru işaretlerini gidermek amacıyla bir bilgilendirme yapacağız ve bütün değerlendirmeyi bekleyin bu arada arkadaşlar. Hani hemen şey hissine kapılmayın. Ya bu sene zor değil miydi, kolay değil miydi şeklinde hislere kapılmayın. Bütün analizin bitmesini bekleyin. Ona göre yorum yapacağım. Coğrafyanın bu sene biraz daha zor olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle de gördüğüm bazı sorulardan ötürü coğrafya biraz daha zordu. Yani yine burada da bir orta üst seviye diyebiliriz. Orta üst seviye. Yani 2022'de orta olduğunu varsayarak. Arkadaşlar vatandaşlık bana kaldıysa hani çok fazla bilgi sahibi olamadım açıkçası. Soruları görme fırsatım, yorum yapma fırsatım olmadı ama anladığım kadarıyla yine orta seviye diyelim. 2022'de orta seviyeydi. Daha sonra arkadaşlar güncel kısmı var ama güncel kısımda yorum yapmayacağım. Güncel kısmın çok etkilediğini düşünmüyorum sınavın genel analizine. Arkadaşlar total olarak bir değerlendirme yapmamız gerekirse 2022'ye nazaran bir tık daha zor bir sınavdı. Yani sınavınız kötü geldiyse kesinlikle üzülmeyin arkadaşlar. 2022 sınavında şu an ilk analizim, yani bu arada yani gözümüzü açtık, ilk analizimiz bu. Yani net bir şey yok. Daha net değerlendirmeyi akşama doğru yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Mutlaka takipte kalın. Bütün soruları çözerek değerlendirme yapacağım. Özellikle matematik alanında ve tarih coğrafya alanında soruları çözerek değerlendirmeleri yapacağız. 2022 sınavında atıyorum puan hesapladın. Hesapladığın puanda sana 82 puan geliyorsa, bakın analizimi söylüyorum tahmini. 2024 yılında tahmini olarak 83 ile 85 arasında bir puan bekliyorum. İlk izlenimim, ilk gözlemim budur. Yani sınav aşırı aşırı kolay, aşırı aşırı zor değildi evet ama aşırı bir kolay bir sınav da değildi. O yüzden hani kötü geçenler kesinlikle üzülmesin. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Takipte kalıyoruz. Kendinize iyi bakın. Umarım herkesin gönlüne göre olur.